Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere farklı bir video paylaşmak istedim. Akvaryumlarım için logo yaptım. Logo tasarladım. Tasarımını kendim yapıp sonrasında baskıcıya götürdüm. Ben çok beğendim. Çok güzel oldu. Sizin de yorumlarınızı bekliyorum. Benim daha önceki videolarımda da görmüşsünüzdür zaten. Logolarımı kendim yapıyordum. Bu da böyle siyah üzerine beyaz farklı bir logo olsun istedim. Bundan sonra hem kanal logom, yani kanaldaki YouTube kanalımdaki logom bu olacak. Aynı zamanda bütün akvaryumlarımda da sağ köşesinde bu logoyu yapıştıracağım. Tasarım çok güzel oldu. Ben çok beğendim. Dilerseniz şimdi akvaryumlara ben bunları yapıştırayım. Tek tek size göstereceğim. İlk olarak beta akvaryumuna yapıştırdım sağ köşeye. Güzel oldu. Çok şık duruyor. Böyle melek akvaryumlarımda da çok şık duruyor. Uzun süredir aslında böyle bir logo, yani yapışkan yapmayı düşünüyordum. Sonunda da fırsat buldum ve tasarımını yaptım. Sonrasında da baskıcıya gidip bastırdım. Ben çok beğendim. Çok güzel oldu. Böyle akvaryumlara da farklı bir hava kattı. Sonrası için de böyle aynı bu logoya benzer böyle bir kabartmalı LED neon ışıklı bir tabela gibi küçük bir şey yaptırmayı düşünüyorum. Yani tabela gibi de değil de böyle hani dekoratif bir tablo gibi bir logo, böyle kanal isminin olduğu logodan böyle bir neon yaptırmayı düşünüyorum. Yakın zamanda da inşallah onu yaptıracağım, bakalım. Onun da videosunu paylaşırım. Şöyle canlı doğuran akvaryumumuza da koyduk. Çok da güzel oldu. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Yorumlarınızı bekliyorum. <clears throat> Bir de bu logoları yaptırıp geldim. Red Tuxedo'lar yine yavrulamışlar. Onların yavrularını da göstereceğim. Toplama videosu, yani yavru toplama videosu kanalımda var zaten. O yüzden herhangi bir toplama videosu yapmadım. Topladıktan sonra göstermek istedim. Burada zaten diğer batım yavrularımız boylanıyor. Yakın zamanda da bunların ayırmasını yapacağım. Dişileri sol tarafa alacağım. Erkekleri sağ tarafa. Yalnız bu ribbonlarda dişi erkek ayrımı çok zor oluyor. Yani şöyle zor oluyor. Belli olmuyor. Alt finler erkekte de var, dişide de var. Yani tam anlayamıyorum. Çok net bakmak gerekiyor. O yüzden biraz daha büyümelerini bekliyorum. Biraz daha büyüdüklerinde alacağım diğer tarafa. Şöyle burada zaten Red Tuxedo'ların damızlıkları var. Oldukça güzel ürüyorlar ve bayağı yavru verdiler. Maşallahları var. Dişiler de bayağı jumbo boy oldu. Gördüğünüz gibi bir 30-40'a yakın bir yavru topladım. Hala da rafyanın içerisinde var. Arka tarafta rafya var. O rafyayı da yakın zamanda kaldırıp oraya bir mop yapmayı düşünüyorum. Mop'un daha esnetik durduğunu düşünüyorum. Yeşil, yeşil, koyu yeşil bir mop yapmayı düşünüyorum bütün akvaryumlara. Bunları da yeni topladık. Daha bir saatlik yavrular. Şöyle bir de uzaktan görüntüsünü sizlerle paylaşayım. Böyle gördüğünüz gibi oldukça güzel. Benim burası hobi köşem. Ve yakın zamanda da yeni set yapacağım. Yeni tanklar ilave edeceğiz. Çünkü tanklar yetmiyor maalesef. Yetmemeye başladı. O yüzden yeni set yapacağım. Yeni tanklar ilave edeceğiz. Akvaryumların siparişini verdim. Yakın zamanda da gidip ağaç alıp setlerini hazırlayacağım. Umarım beğenirsiniz. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.